Evet, rüyanızda mavi bir elbise gördüyseniz, mavi çünkü mutluluk, huzur ve güzel güçlerin temsilidir. Yani bu özgüven, kişilik gücünüz hepsidir. Mavi bir elbise kendinize aldıysanız, giydiyseniz ya da elinizle dokunduysanız demektir ki çok büyük bir güce erişeceksiniz. Çok güzel, özgüveninizin yüksek olacağı bir işe adım atacaksınız. Hayatınızda çok kolaylaştıracak bir sürü olayla karşılaşacaksınız demektir. Yine böylece devam ediyoruz. Evet, burada da kılıçlar var. Ha bu evet. Şöyle, şöyle yapalım, bıçak olarak da adlandıralım. Eğer rüyanızda bıçak gördüyseniz de, e, çünkü bıçak kılıçtan daha küçüktür. Keskinlik düzeyi daha hafiftir biliyorsunuz. Eğer rüyanızda bıçak gördüyseniz yine kesmekle alakalı bir yorumdur, bir mealdir ama e, bıçakla ne kullanıyorsunuz? Örnek veriyorum, sebze keserken ya da bir yemek yaparken gördüyseniz kendinizi bıçak rüyadaki, çünkü bakın rüyalarınızda bazı maddeler hep öne geçer. Çoğunu hatırlamayız ama deriz ki ya bıçak gördüm, gerisini hatırlamıyorum. Evet, bıçak da size ufak tefek, ufak tefek gelecek olan e, hayırların, güzelliklerin habercisidir. Çünkü e, biliyorsunuz bıçağın kullanıma göre değişiyor. Dediğim gibi yemekle, yemek yaparken gördüyseniz buna göre yorumu değişmektedir. Teşekkür ediyoruz. Tekrar yepyeni bir yorumda buluşmak üzere.